Of, benim yüreğim kaldırmıyor. Gerçekten küçük Soma. Soma korku oyunu mu? Değil mi? Değilse oynayabilirim. Soma nasıl oyun? Bilmiyorum, hiç oynamadım. İşeceğim, git işe maker. <laughs> Allah Allah, hayret bir şey. Ha, gülmekten. Korku oyunu mu? Ha tamam. Korku oyunu mu? Hı hı, okey tamam abi, teşekkürler, sağ olun. Bir şuna da bakalım hemen. İstemem istemem. <laughs> Tövbe. Zekalı. Baba. Ya çok sinirimi bozuyorsun Pelin gerçekten. <laughs> Belanı versin inşallah. La belası. Bazen de nefesim içime kaçıyor. <laughs> Ben en çok ona gülüyorum aslında. Ne ki bu oyun? <laughs>
İstemiyor kardeşim. Ellemesene kıza. Ne
Bu ne?
İstemiyor. Beni bence hiç iyileştirmeyin abi. Siz devam edin.
Ya ben sen kapağı mı buldun?
Ya bak. <coughs> Bak bu oyunlar öksürdüm. Panik olmayın. İyiyim. <laughs> Abi beni asarsan ölürüm.
572'nin toplamı çabuk 570.
Bu korku oyunu bile değil. Bunda bile korkuyorum ben. Artı 12, 14 abi. Abi 14 abi. Allah razı olsun abi.
Peşinde sal beni.
Bu hangi oyun? Ay. Mevzulara bak sen ya. Ay oradan git oradan. Orada bir... Kardeşim. Ya Allah'ım. Benim oyunlarla ilgili bir talihsizliğim var. Ben bunu çözemedim. Ben bunu çözemedim ama benim <laughs> benim cennetlik falan.
Yani gerçekten bir talihsizliğim var ya. Orada adam belirdi be. İçeriye girdik baktık kimse yoktu. Kimse yoktu orada ilk girdiğimizde. Allah'tan iyi vuruyoruz da. Lan öl. Ölümsüz müdür nedir? 500 1+1 evet. Kesinlikle öyle. Ay <laughs> Allah seni kahretmesin. <laughs> Bugün linç yedim.